Arkadaşlar, aranızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı? Yok mu? Çıtır gofret üstü nefis Ülker çikolatası. Aranızda bu çıtırtıyı bilmeyen, Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Geçen kraliyet ailesinin fotoğrafını çekiyorum.
Kraliyet mi?
Tabii tabii. Kral, kraliçe, prens, prenses komple bütün aile orada. Tam çekiyorken magmadan bir ısırık aldım. Ne oldu?
Ne oldu?
Kusura bakma. Sosunu abarttık, kekini kabarttık.
Ee sonra ne yaptın?
Kraliçe dedi ki ben sana bayıldım.
Yok artık. Ülker Magma.